Herkese tekrar merhabalar. <coughs> Evet, Doğan Holding ee, özel bir haber olduğu için Doğan Holding'le e, ilgili yorum yapıyoruz. E, güçlü gördüğümüz hisselerden de şu an önemli ortalamaya dokundu. Bu bölgede seyreden bir hareket görüyoruz. Hatta tepkinin daha da güçlenmesi. Bu durum e, normal şartlarda Doğan Holding'de sıfır yetmiş sekiz seviyesi üzerinde bir hareket e, getirecektir. Birkaç gün sonra normal denen bir hareket görebiliriz. Bu hareketin haftalıklar, aylıklar tarafına baktığımızda çok da önemli bir haftadayız. Önümüzdeki hafta daha net bir hareket göreceğiz. Ortalamanın üzerinde kalması demek biraz yatay sıkışan ama sonrasında yukarı giden, yani doksan beşlere giden bir hareket görme ihtimalimiz yüksek. yetmiş iki seviyesi altında kapanış oluşmadığı müddetçe Doğan Holding'de sıkıntı olmayacaktır. Sıkışan hareket biraz daha yatay. Sonrasında e, şöyle söyleyebilirim. Hemen şöyle bir alalım. Evet. Şurada sıkışan bir hareket. Eğer şu alacak olursak sıkışan bir hareket. Sonrasında yavaş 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 doksanlara giden, sonrasında bir daha sıkıştıktan sonra e, Şubat Mart'ta e, adeta coşan bir Doğan hareket Holding hareketi görebiliriz. doksan yedi altmış bir bandı. Bu e, kırk liralık bandın yukarı kırılması demek bir otuz bir kırk hedefimizi yıl içinde, daha doğrusu altı ay e, orta vadeli süreç içinde beklediğimizi söyleyebiliriz. Herkese bol kazançlar, iyi günler diyorum. Hisse yorumlarımız devam edecek. E, fazlasıyla hisse yorumu yapmaya çalışacağız. Olabildiğince size destek vermeye çalışacağız. Herkese iyi günler.